Gavat TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Müslüm. Bugün sizlere Game Hacker'la herhangi bir oyun hilesi yapmayı göstereceğim. Şu an göstereceğim oyun Earn to Die 2. Yani şu arabalarla zombileri eziyoruz. Onu göstereceğim. Hemen bakalım. Göstereceğim şimdi size arkadaşlar paramı. Arkadaşlar ben şöyle haritaya geleyim. Hikaye modunda paramı göstereyim size arkadaşlar. Hah, baştan başladı, çok iyi. Şimdi bir kere oynayalım. Paramız çoğalsın. Ben en hızlı şekilde geçeceğim arkadaşlar. Şu an benim oynayışım gayet iyi yani performans açısından. Videoda kötü çıkıyor. Nedenini bilmiyorum. Ayarları da bayağı düşürdüm. Ama hala kötü çıkıyor. Ama anlaşılacak şekilde çıktığına eminim. Birkaç kere denedim. Hemen garaj diyoruz. Ve gördüğünüz gibi 30 altınımız var arkadaşlar. Hemen menüye dönüyoruz. Buradan Game Hacker'ımızı açıyoruz. Arkadaşlar Game Hacker'ın çalışması için telefonumuzun rootlu olması gerekiyor. Game Hacker'ı açtıktan sonra aşağı alıyoruz ve oyuna tekrar giriyoruz. Hemen arkadaşlar Game Hacker'la buraya paramızı aratıyoruz. 30 param var. Araya tıklıyorum. Ve şu an tarıyor. 30 oyunun içindeki şeyleri. 2142 tane buldu. 30 ile ilgili yazılmış kodları. 25'e ben bir motor alıyorum ve 5 tane kalıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Game Hacker'da başka bir ekran geldi. Bu otomatikmen kendini değiştiriyor. Kalan parayı yazıp araya tıklıyoruz ve bir tane seçenek buluyor. Buraya da arkadaşlar ne kadar paramız olmasını istiyorsak 99.999.999.999 yazıp modify diyoruz ve şuradaki kilit ekranına bakın arkadaşlar, yeşil oldu, locked yazdı. Daha sonra bunu aşağı atıyoruz. Haritaya gelelim. Garaj diyelim. Ve de gördüğünüz gibi arkadaşlar paramız 99.999.999 oldu. Söylemesi bayağı zor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fullleyebiliyorum arabayı. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu Game Killer'ı hemen şuradan menüden en alt kısımdan exit yapıyoruz. Sınırsız yapalım. Sizin için performans açısından bir kere daha oynayayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nitromuz falan da var. Neredeyse bölümü bitirdik.
Çok büyük işkence yapıyoruz şu an ama oyunun amacı da bu. Ben iki kere bitirdim arkadaşlar bu oyunu. Can sıkıntısına. Gördüğünüz gibi rahatlıkla ulaştık sonuca. Şimdi diyeceksiniz sadece bu oyunda mı olur? Hayır arkadaşlar. Oynadığım birkaç tane de Sniper 3D var. Dungeon Hunter 4 var. Bunlarda da yaptım arkadaşlar. Daha birçok oyunda olur. İstediğiniz herhangi bir oyunda yapmamı tercih ettiğiniz bir oyun varsa onu da söyleyin. Ben yaparım. Gavat TV'den ben Müslüm arkadaşlar tekrar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bizim için çok değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere.